Değerli dostlarım, yayına hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Bugün sizlere Borsa İstanbul'un güncel grafiğiyle daha önce incelediğim 8 tane grafiğin güncel halleri ve bir tane ilk kez yayında ele alacağım hissenin grafiğini inceleyeceğim. Bu süreçte arkadaşlar sizlere çok fazla yeni grafik paylaşmak istemiyorum. Keza tarama hisselerini de paylaşmak istemiyorum. Çünkü malum seçimden dolayı yaşanan düşüşler, dalgalanmalar, insanların terste kalmaları, malum borsanın da hacimsizliği. Yani bundan dolayı arkadaşlar elimizde olan hisselere ya da daha önce ele aldığımız hisseleri, yorumlarda gelen hisseleri daha çok paylaşmaya çalışıyorum. Bu süreçte arkadaşlar böyle ilerleyeceğiz. Seçim süreci belli olduktan sonra en azından borsanın ben hükümet kim seçilirse seçilsin borsanın çıkış yakalayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu süreçte söyleyeceklerim bunlar. Gelin şimdi incelemeye geçelim beraber. Şimdi arkadaşlar daha önce yayınlarda da ele aldığım gibi şöyle bir grafik inceliyordum. Önce dolar bazlı inceleyeceğim Borsa İstanbul'u. Şöyle yükselen bir trendimiz vardı. Bu trendten bahsetmiştim size yayınlarda ve Fibonacci direnci çizmiştim. Fibonacci seviyeleri çizmiştim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve şu trendin üzerine atmasını beklediğimi söylemiştim. 235-236 dolara geldi şu anda o. O seviyelere gelmesini söylemiştim. Şu anda 233 dolardan kapattı. Yani günlükte de inceleyecek olursak bu haftalık grafikte az önceki. Günlükte de şuradaki 222 dolardan tepki aldıktan sonra bakın bu direnci kırmayı deniyor. Geliyor, kıramıyor. Tekrardan düşüyor. Tekrardan geliyor ve zorluyor. Yani bu direncin üzerine atmak üzere. Onu söyleyebilirim size. Dolar bazlı bu şekilde. Şimdi normal olarak Borsa İstanbul'u ele alalım. BIST 100'ü. Şimdi normal olarak ele aldığımızda arkadaşlar şunu söyleyebilirim sizlere. Yani şu kanaldan bahsetmiştim. Bu kanalda burada da Fibonacci çizmiştim. Burada da 4600 üzeri en azından haftayı kapatırsak rahat edeceğimizi söylemiştim ben size. Yani şu orta bandın yukarısına atmaya çalışıyor. Bunu da zorluyor. Yani yine bir fitil attı. Bu haftalık grafik. 4602 seviyesinden bahsetmiştim. Gelin günlük grafikte de inceleyelim. Yani arkadaşlar aynı şekilde bakın Fibonacci seviyesine gün içinde bugün de iğne attı. 4622 attı, üstüne de attı. Fakat kalıcı olamadı. Orta direncin alt seviyesinde kapattı. Peki bu borsanın, Borsa İstanbul'un yükselmesinin nedeni ne? Son iki gündür arkadaşlar dikkat etmişsinizdir. Özellikle bankalar yükseliyor. Bankalar yükseldiği için de endeksi en azından bir nevi de olsa yukarı taşımaya çalışıyor. Biraz nefes aldırmaya çalışıyor diyebilirim size. Bankaların dönüş nedeni ya da yükselmesinin nedenini grafikte size şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Şurada bir saniye.
Ekim 2022'den gelen bir yükselen trend var. Bakın bu çok güzel çalışan bir trend. Bunun altına sarksaydı eğer bankalar da düşüş yaşayacaktı. Şurada bir fitil atmış, şurada bir fitil atmış, şurada en son geldi buradan bir destekten tepki aldı ve yükseliş sağladı. Ve şurada da bir bu yükselen trendinden tepki aldı arkadaşlar. Şurada da bir düşen trend var. Düşen trendin üzerine burada da keza temaslar var. Birinci temas, ikinci temas, 3, 4. Şurada bir fake yükseliş yaşadı. Üzerinde kalamadı. 5 ve en son bugün 6. temas. Bu 6. temasta da üzerine attı ve düşen trendin üzerinde kapanışını gerçekleştirdi. En azından birkaç gün daha endeks bu düşen trendin üzerinde kalırsa banka sektörü yükselmeye devam edecektir. En azından endeksi de yukarı taşıyacaktır diyebiliriz. Bunu o yüzden ele aldım arkadaşlar. En azından hani bankayla ilgili neden yükseldiğini kendimce bu şekilde sizlere açıklamaya çalıştım. Gelin şimdi hisselere bakalım. Şimdi arkadaşlar Astor'u ben daha önce yayınlarda da ele aldım. Şöyle bir bayrak formasyonundan bahsetmiştim. Ve iki tane direnç destek kutumuzdan bahsetmiştim. Fibonacci direnç destek seviyeleri çizmiştim arkadaşlar. Ve şu kanalın üst direncinin çok iyi çalıştığını söyledim ve bir şekilde burayı kıramadı. Yani günlerce kırmayı denedi. Bakın o kadar çok temas var ki 2, 3, 4, 5. Yani saymaya kalksak bile hepsini sayamayız. En az 8-10 tane temas var arkadaşlar. Bunu kıramadı. Yani son 3 gündür de bunu kırmaya deniyor. Bakın özellikle bugün değil de dün ve evvelsi gün üzerine atmaya denedi. Kıramadı. Tekrardan altında kaldı. Yani söyleyeceğim Astor'la ilgili şu aşağıdaki FTR bölgesini içeren kutu. Bu kutumuz çok önemli. 39 ile 43.30 seviyeleri arasında. Keza Fibonacci direnci de var burada. Desteği de var. 39.56. Şimdi aşağı düşüşlerin olması halinde Astor'da benim size söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an 41.56 seviyesi. Aşağıda 39 desteği var. Daha aşağısında 33 desteği var. Fakat yani Astor endeks izin verse yukarı kıracaktır diye düşünüyorum. Yani çünkü deniyor arkadaşlar. Yani hani kıracaktır dememin nedeni de deniyor, kıramıyor, bir daha aşağı geliyor. Yani çok fazla yokladı. Endeks izin verirse buradan yukarı seviyelere geldiğinde bizim için önemli olan şu seviye arkadaşlar. Hem Fibonacci hem de şu kanalın üst direnci 44.40, 44.5 üzerinde kapanış şu anda bizim için en önemli seviye. 44.5 üzeri kapanışı da yaptıktan sonra diğer önemli seviye 49.4. Bakın hem Fibonacci hem de kutumuzun üst bölgesi.
Burada da bir bobinimiz var arkadaşlar. Price action konusu içindeki bobin. Yani bu kutuyu çizmemin nedeni o. Yani takip edeceğimiz noktalar 45, üzerinde de 49.4 50 seviyeleri. Bunların üzerinde kaldığı sürece yukarı gidecektir. Aşağıdaki destek seviyelerini de zaten söyledim. Astor'la ilgili söyleyeceğim bu. Endeks müsaade ederse gidecek ilk hisselerden birisidir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu yayında ben daha önce çizmiştim grafiğini fakat yayında size ilk kez ele alıyorum. Şimdi yani bu grafiği ele almamın nedeni, bu hisseyi ele almamın nedeni tekniğin ne kadar güzel çalıştığını sizlere göstermek. Bakın şurada ben daha önce Fibonacci direnç destek seviyeleri çizdim. Fincan kulp formasyonunu çizdim arkadaşlar. Şurada bir direnci çizdim. Yani o kadar güzel çalıştı ki BİMAS, yani BİM endeksi gerçekten de çok fazla sallamayan, çok sağlam duran hisselerden bir tanesi. Bakın şu fincan kulpu sağladıktan sonra arkadaşlar geldi. Fibonacci direnç seviyesinden 1272-160 seviyesi üzerinden yani kaldı. Daha sonrasında üzerinde de kalmaya da başardı. Sonra endeks düştükten sonra geldi arkadaşlar onaya geldi. Tekrar tepki aldı buraya. Yukarı doğru çıktı. Geldi tekrardan tepki aldı ve hareketine yukarı doğru süzüle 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 devam ediyor arkadaşlar. 165.5. Yani son iki haftaya bakacak olursak, yani son iki haftada BİM bu hafta %5,5, geçen haftada %0,50, %6'lık bir yükseliş sağlamış. Yani para kaybetmeyi bırakın, paranız değer kazandı. Yani böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar direnç seviyesini geçen hisseler olduğu zaman önü açık oluyor. Yani ilerleyişi daha kolay oluyor diyebiliriz. BİM'de de hedefler yüksek. Ben açıkçası şu trend'e kadar bir süre sonra, yani orta vadede diyelim 208 bandına gelebileceğini düşünüyorum. Yani direnç şu anda önünde yok. Endeksin hareketleri de önemli. BİM'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi diğer incelediğimiz hisseye geçelim. Ülker hissesi arkadaşlar. Şunu sileyim. Önceki yayından kalma o. Şimdi Ülker hissesinde de yükselen bir trendimiz var. Düşen trendimiz var. Şu aşağıda FTR kutumuz var, destek. Yukarıda da arkadaşlar bir bobinimiz var. Direnç seviyesi. Şimdi BİM demişim. Ülker'le ilgili sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada bakın düşen trendini düşüş sağladıktan sonra aşağıdaki kutudan destek aldı. Sıkışıklık sonrasında düşen trendini kırdı.
Yani 2 gündür de artı kapatıyor. Dün artı 3.82, bugün artı 2.11. Yaklaşık 2 günde %6 kazandırmış yatırımcısına. Öncelikli olarak Ülker'le ilgili size söyleyeceğim şu seviye üzerinde kapanış gelmesi, 31.60 üzerine atması, yükselen trendin üzerine atması. Daha sonrasında ise 37.36 üzerine atması, üstteki kutumuz. 37.36 üzerine attıktan sonra Ülker hareketlerine daha hızlı ulaşacaktır. Yukarı yönlü tepki verecektir arkadaşlar. Şimdi ODAS hissesine geçelim. ODAS'ı da daha önce ben yayında ele almıştım. Şimdi ODAS'ta şu bölgede aşağıda bir destek bölgemizi içeren kutumuz var arkadaşlar. Buradan tutundu ODAŞ. Yaklaşık 2 gündür de yukarı yönlü, yani en azından yatay anlamda tepki verdi. Şurada bir düşen trendimiz var ODAŞ'ta. Yani ODAŞ için söyleyeceğim, bu kutunun üstüne zaten atmak üzere 5.50 seviyesinin. Yani şu yukarıdaki daha önce destek olarak çalışan şimdi direnç çizgisi ve düşen trendin kırılımı ortak seviye. ODAŞ'ta öncelikli olarak 6.20 üzerine atmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. 6.20 üzerine attığı zaman bir dahaki direnç 7.21, 7.58 seviyelerine kadar gitme ihtimali yüksek. ODAŞ'ı yani şu anda açıkçası tepki beklediğim hisselerden bir tanesi. Yani şu aşağıdaki kutunun çalışması da güzel. Endeks de tabii en azından yatay bantta hareketine devam ederse buradan yukarı doğru tepki verecektir. İzleyeceğimiz noktalar bunlar. Düşüş halinde ise aşağıda diğer destek bölgesi 4.60 var arkadaşlar. Diğer hissemize geçelim. CarrefourSA hissesi. Şimdi CarrefourSA'da da şurada destek bölgemiz vardı arkadaşlar. Şu destek bölgesinden tepki aldı ve tutundu. Son 4 gündür de bu destek bölgesi üzerinde, kutu üzerinde 44.32 üzerinde kapanışını yaptı. Yani öncelikli olarak CarrefourSA'da bakacağımız 41.48, 44.32, yani üst bölgesi 44.32 üzerinde kapanışlar gelmesi, aşağıya kırmaması. Aşağıda da kırarsa da destek seviyesi, diğer destek seviyesi 41.48. Öncelikle bundan bahsedeyim. Hayır, yükselişin hızlanabilmesi için, hacim gelebilmesi için CarrefourSA'da ne yapmak gerekir? Yani fiyatın ne olması gerekir daha doğrusu? Yani şu düşen trendin üzerine atması gerekir öncelikle. Yani bu da 52.60 seviyeleri. Yani bir süre buralarda sıkışıklık devam edebilir. Birden yukarıda kırabilir ya da direkt yukarıda kırabilir ya da uzun süre oyalar, sıkışıklığın sonunda da kırabilir. Yukarıda da şurada bir yükselen trend var. Şurada bir kutumuz var arkadaşlar. Yani CarrefourSA'da da tepki alıp da kırılım gerçekleşmesi halinde 60-20, 66-60 seviyelerine gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yukarıdaki direnç bölgemiz oralar. Diğer hissemize ele alalım.
Şimdi Aksen'i daha önceki yayınlarda da ele almıştık arkadaşlar. Şimdi Aksen'i ben şurada akümüle olduğu, toplandığı, yani alış satışların olduğu bir destek bölgesi çizmiştim. Düşen trend var. Yine burada da Fibonacci destek dirençlerimiz var arkadaşlar. Yani şu düşen trend o kadar güzel çalıştı ki geldi bakın şurada bir destekten döndü, tepki aldı, çıktı, geldi, bir daha üzerinde kapattı, üzerinde kapattı, üzerinde kapattı. Sonra yeşil mum yaktı, buradan tepki aldı. Daha sonrasında tekrardan tepki aldı. Kutunun içine attı kendini. Yani pardon, altına attı kendini. Burada şimdi öncelikli olarak Aksen'de takip edeceğimiz nokta 31.30 seviyesi, 31.20 pardon, 31.20 seviyesi üzerinde kapanış gelmesi arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim. Yani şu Fibonacci direnç destek seviyeleri o kadar güzel çalışmış ki arkadaşlar. Bakın şurada direnç görevi görmüş. Ondan sonra gelmiş şurada direnç görmüş, temas var. Sonra gelmiş şu bölgede çok güzel çalışmış. Gelmiş şurada mesela 4-5 gün oyalanmış, kıramamış. 32.88'e aşağıya doğru kırmış, salmış sonra kendini. Yani bu Fibonacci'yi çizme nedenim de bu teknik gerçekten çok güzel çalışıyor. Özellikle hani grafik çalıştığı şekilde çizerseniz, temasların çok olduğu yerden çizerseniz sizin için daha iyi olur. Yani öncelikli olarak 31.20, daha sonrasında da 32.88, 33 seviyesi üzeri kapanırsa Aksa yukarı doğru hareketine devam edecektir arkadaşlar. Şimdi tepki beklediğim 3 tane hisseden bir tanesi arkadaşlar. Tepki ve dönüş beklediğim daha doğrusu. Günlük grafik bu. Bunu 4 saatlikte ele alalım. Pardon, önce günlükte göstereyim size. Şimdi aşağıda şu kutuyu çizme nedenim arkadaşlar. Şurada bir bobinimiz var arkadaşlar. Bu bobinden destek çalıştı, tepki aldı Cusan. Günlük bazda 16.93 17.80 seviyesi ve geldi 16.99'dan bir dönüş sağladı diyebiliriz. Şimdi 4 saatlik grafikte söylemek istediğim şey var arkadaşlar sizlere. O yüzden ele alayım 4 saatlik grafikte. Şimdi düşen trendimiz var 4 saatlik grafikte. Bakın düşen trend kırılımını gerçekleştirdi. Sonra kutunun üst direncine geldi ve kutunun üst direnci üzerinde kapatmak üzere 17.85. Yani bundan sonra takip edeceğimiz nokta Cusan'da bu seviyeden yukarı doğru bir tepki, yani şu seviyelere kadar hemen açıklayayım size. Yaklaşık 19.74'te bir direnci görünüyor. Ondan sonra buradan da artık endeks çok kötü bozmazsa bu seviyelerden yatay da gitse en azından yukarı yönlü tepki bekliyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey ise RSI arkadaşlar. Arada hisselerde RSI'yi de inceliyorum. RSI benim için önemli bir indikatör.
Yani mesela bakın RSI kaça düştü? 29, pardon, 26 seviyelerine düştü ve buradan yönünü yukarı doğru çevirdi. Daha önce bu seviyelere geldikten sonra bakın neler olmuş. Şimdi onu inceleyelim. Bakın şurada RSI bir düşmüş. 23-24 seviyelerine gelmiş. Buradan şu bölgeye %60'lık bir çıkış sağlamış. Yani RSI aşırı satış bölgesine geldiğinde arkadaşlar yönünü illaki yukarı çevirecektir. Daha önce mesela şurada da bir, şurası kaçmış? 24 seviyesi. Şurada da bir mesela, pardon. Şurada da bir %38'lik bir çıkış sağlamış. Yani RSI ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ben Cusan'la ilgili şu an olumlu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii öncelikli olarak bir gözümüz endekste olacak. Daha önceki yayınlarda da dediğim gibi endeks önemli arkadaşlar. Hisseler destek direnç seviyeleri ne olursa olsun endeks soluksuz düşerse keza hisseler de dayanamıyor. Hisseler de düşüyor. Şimdi diğer tepki beklediğim hisse Turcas hissesi arkadaşlar. TRCAS koduyla işlem görüyor. Şimdi Turcas bakın öyle kadar güzel yerden döndü ki şurada gelen bir daha önce direnç olarak birinci temas, ikinci temas, 3, 4, 5 bu çizgiyi uzatırsak buradan ve düşen trendten ikisinin kesişiminden geldi, destek olarak çalıştı. Önce bir iğne attı, sonra yeşil mum yaktı ve burada 4 gündür bu bölgenin üzerinde tutunmayı başardı Turcas arkadaşlar. Öncelikli olarak 13.06 üzerinde kapanış, daha sonrasında 15.54 üzerinde kapanış bekleyeceğiz Turcas'ta. Yani şu bölgede de bir direnç var. Bu bölgeden sonra 15.54'ten sonra ise 18.83'e kadar bir yükseliş imkanı var arkadaşlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Şimdi Suwen hissesi arkadaşlar. Ben bunu da daha önce ele almıştım. Haftalıkta FTR bölgesi çok güzel destek olarak çalıştı. Gelin şimdi inceleyelim. Yani haftalıkta FTR bölgesi bu. Bunun üzerinde kalmaya, tutunmayı başardı. Endeksin düşüşünde bile bakın 2 haftada sadece %6 düştü. Yani gerçekten hisse bazında değerlendirecek olursak %6 bile iyi bir tepki diyebiliriz. Yani tutunmaya çalıştı diyebiliriz. Yani şu anda günlük olarak da haftalıkta bu şekilde kutunun üzerinde kaldı. Günlük olarak da arkadaşlar şöyle bir güzel görüntü var.
Şurada bir düşen trendten bahsetmiştim. Onun üzerine attığından, kırdığından bahsetmiştim. Daha sonrasında geldi. Kutudan tekrardan tepki aldı. Çıktı ve bir daha kırdı ve onaya geldi. Yani şu an o kadar güzel yerde ki hem düşen trendin onayında hem kutunun üst direnci üzerinde. Suwen'den de ben endeks en azından yatay bile gitse güzel bir tepki bekliyorum arkadaşlar. Tabii bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Burada kendi kişisel görüşlerimi ve grafiklerimi çiziyorum arkadaşlar. Alıp satmak sizi bağlar. İşleminizi kendi riskinize göre yapın. Burada ben yönlendirmede bulunmuyorum. Yani söyleyeceklerim bunlar. Öncelikli olarak dediğim gibi endeksle ilgili 4600 üzerine atmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımız yeni. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız, bildirim olarak almak istiyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hem kanalımızı büyütelim hem de bildirimleri açın ve beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok beğeni olursa YouTube algoritmaları o kadar öne alıyor ve o kadar kişiye öneriyor videoları. Ve sosyal medya hesaplarımdan da bahsedeyim son olarak. Geleceğe Yatırım Twitter hesabım var. Burada grafikleri paylaşıyorum arkadaşlar videodaki. Instagram hesabım da var, Yatırım Geleceği. Bunları da en azından takip edersiniz. Grafiklere ulaşmış olursunuz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Bol kazançlar. Görüşmek üzere.